Kaydetmeye başladık. Hadi bakalım Demet Akalın.
Sen de HostMami bas.
Basacağım. Hepinize basacağım.
Vur.
Vuracağım.
Hadi be.
Hadi be.
Ah be.
Hadi be.
Lan geliyorum deseydin ya oğlum ben.
Fuck fuck fuck.
Gol be.
Amına koyayım yarrak gibi gittik orada öyle.
<laughs>
Güzel.
Ay! Müziksiz oynayamıyorum ben. Ye ye motherfucker eze babek bu ne? Ulu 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 ulu.
Hadi gel. Hadi güzel. Tamam.
Çok iyi be.
İçerideyim babuş. At.
Geldi.
<laughs> Beros senin.
Oh be. Nasıl girmedi o?
Bilmiyorum Sabri Reis sen söyle nasıl girmedi? <laughs>
Gol gol.
Oy senin.
Onu.
Aa siktir.
Be!
Neyse kendi kalelerini attırdım ibnelere. İti ite kırdırdım. İbneye bak nasıl çıkarmış ya. <laughs>
Adam kendi kalesine atmış golü. Bastım.
Bas.
Bas. Biraz sen de.
Devam et Bero. Sapla.
Bu kadar basit abi bu olay.
Ya amına koyarım böyle golü. Bu ne amına koyayım?
Böyle gol mü olur amına koyayım? Fake fake.
Komutan Logar bas.
Basacağım.
Basacağım. Hepinize basacağım.
Hepinize basacağım.
Ol ol ol.
Lavuk. Lavuk diyor ki bu ne yapıyor amına koyayım.
Oo çok güzel.
Kanka içerideyim fark etmez. Ne yaptın lan?
<laughs>
<laughs>
Ne oldu orada amına koyayım? <laughs> Adam dayanamamış.
Dayanamamış yani.
Kendi kaleme de olsa saplarım demiş. <laughs> Yine bizimki toksikliğe başladı.
Başladı yine.
<laughs> Yalnız hepsini kendilerine attırıyoruz yalnız.
<laughs>
Bir tane bireysel golümüz yok amına koyayım.
Yok la yok.
Bak bu da kendi attı. İyi izle. <laughs> Daha şimdi Bero onlara ayar çekecek kanka, iyi izle.
Ya böyle abi, böyle adamı oyundan düşüreceksin. Adam diyecek ki ne zıkkıma düştük anasını sikeyim bunun diyecek ya.
Mental olarak adamları bitireceğim diyorsun yani.
Abi tabi bir lolcunun yaptığı en büyük iştir bu abi.
Hadi. Mental olarak mı?
Tabi mental olarak adamın anasını sikersin, maçı kazanırsın sonra.
Ya.
Sen de buraya brot.
Brett mi?
Boretto.
Brot.
<laughs> Selamun aleyküm.
<laughs> Lan o.
O nasıl uçuştu ya?
Aleyküm selam bro.
Nereye gidiyorum amına koyayım?
İngilizce nasıl gidiyor Bero?
Abi işte böyle yalap şap.
Sen bir Duolingo muydu, Milingo muydu?
He, Duolingo anasını satayım be.
Şey, o nasıl gidiyor onda? İlerledin mi?
En son seninle konuştuğumuzdan bu yana hiç giremedim.
Genelde yabancı avratlarla konuşuyorsun zaten. Başka bir şey var mı?
Duolingo öyle bir program değil.
Böyle birebir yani şey speaking yapıyordun da.
He, ben biliyorum o speakingleri. <laughs>
<laughs> Tamam işte. Senin bildiğin bir şeyden bahsediyoruz yani.
Eskiden vardı da şimdi çok kullanmıyorum onları.
Yüksek lisans nasıl gidiyor?
Tinder'dan, Tinder demişim şey.
<laughs> Ben İngilizcemi Tinder'da geliştiriyorum.
<laughs> Snap'ten bayağı düşüyordu.
2 artı 3 artı şeyler yazıyorum genelde.
Böyle Tinder'la İngilizcesini geliştiren çok insan var.
Tabii oğlum.
Tinder'la nasıl geliştiriyor abi İngilizcesini?
İşte oğlum dilini geliştiriyor.
Ya işte dil öğreniyor işte. 3-5 kelime yazıyor zaten. Tamam gör.
Abi dil dile deyince.
Çok güzel.
Saplarım.
Oğlum ne güzel goldü be.
Saplamanın mucidi.
Oo, o top uçar.
Bero yapıştır. Bero.
Gelmiyor ki abi.
Ne oluyor lan? Biri beni patlattı.
<laughs> Biri beni patlattı.
İstiyor beni.
Kaçıncı katta? Ah siktir be!
Ulan ne güzel attı be.
Lan yetişemedim. Zamanında gidemedik.
<laughs>
Ben 2 kere gittim. Doyamadım.
Abi basın, ikiniz de basın. Ben arkadayım. Ya o bu HostMami kuzenim diye demiyorum abi.
Maçı izleyecek misin?
Hiç yapmıyor ya. Oyunda değil aklı yani.
Karıdadır ak. Nerede olacak ama?
Ulan amına koyayım, sizin futbol şeyinizi dinlemekten oyuna odaklanamıyorum.
Bak.
Attı gitti karı kızdı amına koyayım.
Yok Sivas öyle yaptı, yok Fener'in amını sikin, yok bilmem ne. Oyuna odaklanamıyorum ki. Hele bırak pezevenk asist yapmış bir de.
<laughs> Adam asist yapmış. Bir de asist yapmış amına aldı at diye.
Abi ne yapayım? Nasıl uzaklaştırayım orada topu?
Demek ki ben de kanka maçın herhalde ilk yarısında böyle ucu ucuna ya geliyorum ya gelemiyorum.
Yarın neyin var senin?
Avrupa.
Abi Avrupa görmüş adam ya. Lan kalk uç işte lan.
Medeniyet bir başka. Ya ananı sikerim ama.
Yani <laughs>
Orospu çocuğu ya. Ne ara 4 tane yedik amına koyayım.
<laughs>
Sivas gibi bir anda 3 tane yedi ya.
Yani 4 tane yedik abi.
Ya hakikaten ha, bir anda bam bam 3 tane yedi amına koyayım. Sivas'a döndük. Adamlar bizi Sivas köftesi gibi yedi amına koyayım.
Attınız onu.
Hadi be. Ya of.
Abi her şeyi benden beklemeyin ama yani ya.
Yok ya ben bunu kaçırmamam lazım. Benim klasıma yakışmadı amına koyayım.
Bir götüme iyi vurdu ama.
Ya çocuk topu uzaklaştırıyor.
Abi.
Ben
Ya abi <laughs> çekilsene ya.
<laughs> Bak iyi izle. Çocuk topu uzaklaştırıyor amına koyayım.
<laughs> Beraber.
Neler de ne bilenmişler bize amına koduklarım lan. Doymadınız mı? 4 tane attınız. Dedim dedim dinletemedim.
Bas bas HostMami bas.
Oğlum 8 saniye kalmış. Kime basayım amına koyayım?
Olsun olsun abi. Bak ümidi kesmeyeceksin abi bu işlerde.
8 saniye. <laughs> Adamlar bizi kevgire çevirdi.